Uzman Coin'den herkese merhaba. Ben Simay Ergin. Tarih 5 Haziran Perşembe. Kriptoya dair önemli haber başlıkları şöyle. Donald Trump dün açıklanan ADP istihdam verilerinin beklenenden oldukça düşük gelmesinin ardından Fed Başkanı Powell'a seslendi. Trump, "ADP verisi açıklandı. Powell faizleri hemen indirmelidir." dedi. ABD Başkanı Avrupa'nın şimdiye kadar 9 kez faiz indirdiğini de hatırlattı. Birkaç gün önce kaldıraçlı işlem yaparak 110 milyon dolar kaybettiğini aktardığımız trader 25 milyon dolar daha kaybetti. James Wynn adını kullanan trader ilk kaybından sonra yaklaşık 100 milyon dolarlık ikinci bir pozisyon daha açmıştı. Bitcoin'in düşüşü bu pozisyonun da zarar etmesine neden oldu. Wynn, Bitcoin'in yükselişi yönünde halen 80 milyon dolarlık bir pozisyon daha tutuyor ve bu pozisyonu da kağıt üzerinde 1 milyon dolar zararda bulunuyor. Çinli şirket Webaz, stratejinin Bitcoin'de yaptığını XRP'de yapmak için yola çıktı. Şirket, ABD Menkul Kıymetler ve Borsa Komisyonu SEC'ye 300 milyon dolarlık XRP rezervi oluşturmak üzere başvurdu. Bunun yanı sıra Webaz, Ripple'ın ödeme ağına operasyonlarını entegre edeceğini duyurdu. Geçtiğimiz haftalardaysa benzer adımları Nasdaq'ta yer alan Vivo Power ve Velgistics şirketleri atmışlardı. Ethereum Vakfı dün yaptığı açıklamayla sahip olduğu büyük ETH rezervlerini daha bilinçli bir şekilde kullanacağını duyurdu. Vakıf, yeni strateji kapsamında kısa vadeli faaliyetleri uzun vadeli vizyonla uyumlu hale getirecek. Önümüzdeki 18 ayın kritik bir dönem olacağı belirtilirken, özellikle durgunluk zamanlarında ekosisteme desteğin artacağı kaydedildi. Vakfın bu kararı, yönetimde yaşanan değişiklikler sonrasında atılan bir başka önemli adım olarak kayıtlara geçti. Amerika Birleşik Devletleri'nin en büyük bankası JP Morgan, bazı kripto hizmetlerini genişletme kararı aldı. Bloomberg'ün haberine göre banka, müşterilerinin kripto ETF'lerindeki varlıklarını kredi teminatı olarak kullanmalarına izin verecek. Söz konusu uygulama daha önce sadece özel durumlarda yapılıyordu. Banka ayrıca varlık yönetimi müşterilerinin kripto paralarını toplam varlık hesabına dahil edecek. Bu sayede bankada tutulan varlıklar karşılığında ne kadar kredi alınabileceği belirlenirken müşterilerin kripto paraları da dikkate alınacak. Öte yandan geçtiğimiz haftalarda da JP Morgan CEO'su Jamie Dimon, Bitcoin alım satımına imkan sağlayacaklarını söylemişti. Videoyu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Haftaya yine yeni gelişmelerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.